Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google haritalarda buraya giden yol bulunamıyor ne demek, ne anlama geliyor ve bu hata mesajından nasıl kurtulabilirim sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Haritalar konumunuzu yaklaşık 20 metreye kadar hata payı ile belirlemek için uyduları kullanılır. Bina içinde veya yer altında bulunduğunuzda GPS verilerinde hata olabilir. Eğer buraya giden yol bulunamıyor hatası alıyorsanız yanlış bir konum girmişsinizdir ya da yanlış bir adres tarifi istiyorsunuz demektir. Bu konuyla alakalı Google haritalarda bir güncelleme yaparsanız adresle ilgili bu hata mesajından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.